Adam bir tanesi kız istemeye gitmiş, vermemişler. 2-3 sefer gitmiş, kızı vermemişler. Neyse çarşıya gitmiş dolanırken bu kız istemeye gittiği adamın akrabasını görmüş. Demiş ki ya kurban oldum demiş, senin şu akraban yok mu? He var. Ona kız istemeye gittik. 2-3 seferde vardık ama vermediler. Nasıl vermediler? Vallahi vermediler demiş. Bir de benden gidelim bağlım demiş adam. Neyse adam almışlar. 2-3 gün sonra kızı istemeye varmışlar. Adam kapıdan girer girmez demiş ki, ulan pezevenk oğlu kızı niye vermiyorsun demiş. <laughs> Adam da demiş ki vallahi verdim gitti kardeşim, bana böyle demediler ki.
He.
<laughs> Bana böyle demediler ki diki demiş.
İyi, böyle mi diyeceğim?
Yaşlı kadın varmış, çok kötü bir gelini varmış. Kadına sürekli eziyet ediyormuş. Kadın bir gün canı kebap istemiş, gelininden kebap istemiş. Gelin de gitmiş fareyi yakalamış gelmiş, pişirmiş. Yaşlı kadına kebap diye yedirmiş. Kadının gözleri kör. Ne yediğini bilmiyor. Allah razı olsun gelinim diyor. Allah'ım sana diyor helal süt emmiş bir gelin nasip etsin diyor. Gel zaman git zaman kadın ölüyor. Gelin de yaşlanıyor. Allah-u Teala gerçekten helal süt emmiş bir iyi bir gelin nasip ediyor bu kadına.
He.
Bu gelinin de canı kebap istiyor. Geline diyor ki bana bir kebap yap diyor. Gelin de eti alıyor, güzelce pişiriyor. Tam kadına götürürken geriye dönüyor mutfağa. Biraz gecikince geline diyor ki ne oldu diyor bizim yemek diyor. Gelin de diyor ki anne ben senin yemeğini yaptım ama senin karşına getireceğim de fareye dönüşüyor diyor.
Hey.
Kadın anlıyor. Getir yavrum getir, o benim nasibim diyor.
Gördün mü? Gitme oğlum öyle mevlüğün buna da.
Köyün birinde imam ile ateist öğretmen dolaşıyorlarmış. Karşılarına tezek çıkmış. Öğretmen imama dönmüş demiş ki bak hoca efendi demiş, sen bir gün öleceksin, seni götürüp gömeceğiz, üzerinde de otlar bitecek, otu inek yiyecek, sonra da böyle dışkılayacak.
Oh.
Ben de tezeğin başına geçip hoca efendi neydin ne oldun diyeceğim demiş. Hoca hiç bozuntuya vermemiş. Dolaşmaya devam etmişler. Az ötede yine tezek görünce imam bak muallim efendi demiş, sen bugün öleceksin demiş. Ben de seni yıkayacağım, sonra götürüp seni defnedeceğiz. Üzerinde otlar bitecek. Sonra da o otları inekler yiyecek. O inek böyle abdest bozacak. Ben de o tezeğin başına geçip ya muallim efendi hiç değişmemişsin diyeceğim. <laughs> Yani sen zaten boktun. 75-80 yaşlarında bir dede çocuklarını toplamış başına ben evleneceğim demiş. Olanlar geldi, baba itme iyileme gözünü seveyim. Bu saatten sonra evlenilir mi? Yo ille evleneceğim. Adam ne yaptılar ne ettilerse çocuklar babalarını ikna edememişler. Gitmişler bir tane neyse 20-25 yaşında kız getirmişler.
Küçük.
Evlenmişler, gerdek gecesi olmuş. Kapıda bekliyorlar. Bekler kimse çıkmaz, bekler kimse çıkmaz. Adetmiş kapı beklenirmiş. Beklerler kimse çıkmaz, beklerler kimse çıkmaz.
Adam.
Sabaha karşı neyse kuşluk vaktinde gelin çıkmış. Ne ordun babam, ne oldu demişler. Ne var da ne olacak demiş. Ben yoruldum, mola vermeye çıktım. <laughs> Nasıl olur adam 85 yaşında. Benim herif buna ah yapıyor unutuyor, yapıyor unutuyor. <laughs>
Hey! Şak şak. Şak şak. <laughs>
Adam bir tanesi çiftliğine inek almaya gidiyormuş. Arkadaşı da yolda denk gelmiş. Demiş ki nereye gidiyorsun demiş. Çiftliğe inek alacağım demiş. Adam da demiş ki niye öyle diyorsun demiş. Allah'ın izniyle gidip inek alıp geleceğim disane demiş. Adam da demiş ki niye öyle diyeceğim de demiş. Gideceğim yer belli demiş. Cebimde param var mı? Var demiş. Ne gerek var demiş Allah'ın izniyle demiş. Niye gerek duyacağım yani demiş. İyi demiş adam, kendin bilin demiş. Adam sonra ayrılmışlar yolları. 3-4 saat sonra adam ileriden görmüş bizimki. Ne oldu yine aldın mı demiş. <laughs> Adam demiş ki Allah'ın izniyle paramı çaldırdım. <laughs>
Ha? Ya.
Ya.
Kendine güvenirsen öyle olur işte.
Allah'ın izniyle para çalındı.
Allah'ın adını almazsan bir şey olmaz.
Ya. Gideceğim yer belli mi? Belli. Cebimde param var mı?
Ha.
Var. O zaman Allah'ın iznine gerek duymamış. Allah da öyle etmiş.
Allah o zaman Allah para çalın Allah aklına gelir.
Para çalınca Allah aklına geldi, doğru.
Ha.
Adam bir tanesinin karısının ayağı bozukmuş. Dış devlete gideceğimiş. Bir arkadaşına demiş ki ya ben ne yapayım demiş. Bunun başına bir adam mı diksem demiş. Adam da demiş ki ya yine demiş o aynını yapar çıkar gider demiş. Sen en iyisi bir eğitimli bir köpek al demiş. Adam eğitimli köpek almış. 15-20 gün sonra adam aramış dış devletten. Köpek telefonu açmış, eğitimli ya. Canan ne yapıyorsun sen misin demiş köpek. Hav hav benim demiş. Yengen ne yapıyor evde mi demiş. Hav hav evde. Başka biri var mı demiş köpek. Hav hav var.
İyi.
<laughs> Ne yapıyorlar demiş köpek.
Var mıymış? İyi.
<laughs> Yapmış. Adam demiş ki ne zamandan beri? Aa! <laughs> Çoktan beri. <laughs> Ya.
Abo, Allah belasını versin o köpeğe. Köpek esnaftan bir şeymiş.
Avradım bir tanesi video çekmiş. Ayağının videosunu çekmiş, TikTok'a koymuş.
İyi.
Yaşlı bir adam da kurban olayım ayaklarına nasıl güzelsin diye yazmış.
Ha, anam demeye hoş oldu işte desinlerdi.
Ama avradın ayağından avradın güzel olduğunu nereden bildi ki? Kurban olayım senin ayaklarına nasıl güzelsin demiş, nasıl iyisin demiş. <laughs>
Bileğine bir de halar bağlasa da olsaydı.
Ama ayağından avradın gözü suratını ne bilmiş güzel olduğunu.
Dur bakalım ayağına hal bakalım.
Güzel kurban olayım demiş işte.
Ondan anladım iyi.
Ya boşlayıver.
Tüh. Vay tüh.
Tüh. Adam bir tanesi ağlaya ağlaya geliyormuş. Karşına da köylünün biri geçmiş. Ne oldu kardeşim niye ağlıyorsun demiş. Ne var da niye ağlayacağım demiş. Gece sabaha kadar sürdüm okuzlen tarlayı demiş.
Sabaha karşı bir yağmur yağdı, bir yıldırım düştü. Benim o kuzu yıldırım çarptı, öldü demiş. Ona ağlıyorum demiş. Adam dime lan demiş.
Ha.
Vallahi öyle kardeşim. Hangi tarla, nerede senin tarla demiş. O da ne olacak hemşerim, benim tarla az ileride daha şurada şu bayırı geç demiş. Karşında benim tarla.
Ne oluyor
Adam koşarak eve gidiyormuş. Nereye gidiyorsun, ne oldu? Benim tarlayı niye sordun, nereye koşuyorsun demiş adam. Avradı götürüp gideceğim benim demiş. Bıktıydım. <laughs> İyice bıktıydım, götüreyim gideyim. Ne olacaksa olsun demiş. <laughs>
Tarlaya mı götüreceğim? Şimşek çaktım.
Yıldırım düşmüş ya. O güzel, acaba benim avrada da yıldırım düşer mi?
Ha. O tarlaya ot koyacağım.
Ortada kalkar mı?
Ha, adam anlayamamış mı buraya götüreceğini? Ot.
<laughs> Kadının biri ölmüş. Cenaze namazı kılınmış. Neyse cemaat tabutu sırtlamış. Tam camiden cenazeyi çıkaracaklar. Tabut caminin kapısına çarpmış.
Hey.
Tabuttan bir inilti duyulmuş. Hemen açmışlar bakmışlar avrat sağ. Hemen hastaneye götürmüşler.
Abo.
Kadın bir 10 sene daha yaşamış. Gel zaman git zaman kadın yine ölmüş.
Ha.
Yine aynı cami. Yine cemaat namazını kılmış.
Abo.
Yine tabutu sırtlamışlar. Yine aynı kapıdan geçecekler. Adam avradın herifi ileriden gözetlermiş. Ne olacaklar aynı kapıdan yine diyecek mi diye. Tam kapıdan cemaat sırtında tabutudan çıkacakken carıca imamın karşısına geçmiş. Kardeşim kapıya dikkat edin ne olur bokunuzu yiyeyim demiş. <laughs>
Ezrail de herkes öldürüp öldürüp de bunu niye canını
Kapıya dikkat edin demiş ne olur. Avrat yine yaşayacak yoksa tabut kapıya vurursa yine dirilecek.
Herif ölsün mü diyor?
<laughs> Kapıya dikkat edin vurmayın. Götürelim carıca gömelim gelelim demiş.
Abo.
<laughs> Adamın bir tanesi karısına demiş ki avrat ben yeniden evleneceğim demiş. Avrat razı olmamış. Neyse de adama söz geçirememiş. Adam gitmiş genç bir hanımla evlenmiş. Gel zaman git zaman, bu arada hepsi bir arada yaşıyorlar. Genç hanım yaşlı kumasının yanına varmış, demiş ki hele bir bana bak, sen niye hiç beni kıskanmıyorsun demiş. Avrat da demiş ki ben seni niye kıskanayım demiş. Bu adamın saçının ışıltısı, gönlünün fıkırtısı, cebinin şıkırtısı, ayakkabısının tıkırtısını ben yaşadım. Sana ne kaldı demiş. Geceleri horultusu, gündüzleri hırıltısı, ağzının şapırtısı, gözünün çoru da sana kaldı.
Hey. Hey. Allah fena versin.
Bunun nesini <laughs> kıskanayım ben?
Of te. Onlar nereden bilirler bunlar kız?
<laughs>
Biz ne?
Ben demiş bunun neresini kıskanayım demiş.
Biz ne bunlar bilmez de bunlar bilir. Şıkırtıyı pıkırtıyı.
<laughs>